macOS üst yön tuşu montaj kılavuzu. Şu an elimdeki mekanizma bu şekilde. Mekanizmada herhangi bir yazı yazmayan kısım üst kısma denk geliyor, üst tarafa. Girintili çıkıntılı olan ve yazıların olduğu kısımda alta geliyor. Umarım kameradan bunlar gözüküyordur. Şimdi tuşumun ayrı olduğunu varsayıyorum. Bu sadece satın aldığınız bir tuş için olan kılavuz değil, aynı zamanda elinizdeki mekanizmayı da onarabileceğiniz bir video olacak. Tamam. Şimdi diyelim ki bu şekilde bir mekanizmanız var. Bu mekanizmada şu sol tarafta girinti olan kısım, aşağıda olan kısım altta kalacak. Yazılı olan kısım yine aynı şekilde burada yazılar var. Buradaki yazılar altta kalacak. Mekanizmayı bu şekilde yerleştirdim. Diğer kısımda da yine aynı şekilde yazılar bulunuyor. Umarım görünüyordur. Mekanizmanın üst kısmını bu şekilde yerleştiriyorum. Bu parçalar çok hassas ve çok hareketli. Dikkat etmek gerekiyor. Öncelikli olarak bir tarafını oturtmam lazım. Bu herhangi bir taraf olabilir. Burada elinizde bir tane böyle bir cımbız olduğunu düşünüyorum. Veya bir çubuk da olabilir. Bir parmağınızı kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde tuşun sol tarafına bastırdım. Şu boşluk kısmına aşağıda kalmış. Şu boşluk kısmına cımbızı sokup yerleş deliğe oturmasını sağlayacağım. Şu anda oturdu. Tecrübesi olmayan birinin bunu yapması biraz zor olabilir. Şu anda mekanizmamız tamam. Şimdi klavyeyi getiriyorum. Klavyede öncelikli olarak mekanizmanın üst kısmı, yani buradaki parçayı oturtmam lazım. Yerine bırakın ve hafifçe ittirin. Kolaylıkla oturdu. Bunu bu taraftan desteklemeniz lazım. O yüzden parmağım yardım ediyor.
Sağ taraftan desteklediğim mekanizmayı şu uç kısımlarını bir miktar sola doğru iterek bastırıyorum. Burada çok dikkat bastırırken aynı zamanda aşağıya da ittirmem lazım. Açılı bir şekilde bastırıyorum. Diğer tarafı da gördüğünüz gibi bu da oturdu. Mekanizmayı kontrol ediyorum. Bir sorun yok. Şimdi tuşumu takacağım. Eğer tuşu satın almadıysanız elinizdeki tuşlarda şu kısımlarda bastırmayı denediyseniz eğer ezilmeler vardır. O yüzden cımbızı birazcık şu boşluğa sokup hafifçe kastırırsanız bunu düzeltebilirsiniz. Yalnız çok fazla yapmayın, kırılabilir. Bu kısımları düzelttikten sonra eğer tuşunuzun bu kulakçıkların bu alt kısmında da sorun yoksa bu tuş montaj yapılabilir. Öncelikli olarak daima buradaki dişi diye tabir edeceğim. Bu kulakların olduğu kısmı burayı sokmam lazım. Parmağımla biraz mekanizmayı kaldırıyorum. Bu biraz zor oluyor. Tırnaklarım biraz kısa. Bunu oturtmam lazım. Evet. Biraz da bastırdım, oturmasını kolaylaştırdım. Şimdi size göstermek istiyorum. Klavyeyi bir miktar kaldırmayı deneyeceğim. Burası oturdu. Bu oturduktan sonra geri kalan kısım çok basit. Sadece tuşu yatırıyorum ve bastırıyorum. Şu anda bu tuş problemsiz bir şekilde çalışıyor. Gayet de sağlam ve sağlıklı oldu. Için teşekkürler.